Şimdi o zaman hazır mıyız? Çünkü bugün aramıza yeni katılan çok tatlı bir kayınvalide ve gelin var. Ben onlardan çok ümitliyim. Sanki Naciye ile Deniz'in ayağını onlar kaydıracakmış gibi hissediyorum.
O biraz zor.
Ayşe ve Gülay'a hoş geldin alkışı alalım. Ayşe abla, Gülşah o kadar tatlı ki. Alışverişte önümden bak. Ben ufak tefeğim, o benden daha ufak tefek. Önümden şöyle geçiyor gidiyor bak. Geçiyor gidiyor. Ama gerçekten çok tatlısın Ayşe abla. Aramıza yeni katıldılar. İnşallah çok hayırlı ve uğurlu olur.
Evet.
İnşallah bu hafta Naciye onların ayağına muz kabuğu koymaz ve gerçekten geçen hafta Emine ablayla <laughs> Ebru'yu böyle diliyle gönderdiği gibi inşallah onları da göndermez.
Lerzan Hanım, onlar benim dişimin kavuğunda. Benim buz koyacağım insanlar var. Boş ver.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Kayınvalideler bugün ne oldu sizin suratlarınız?
Çok olaylar var.
Çok, vallahi çok düşük ama hepinizin ha.
Anlatacağım.
Bir kişi değil.
Değil aslında ama.
Ne oldu size?
<laughs> Değil aslında.
Suzan bu saçları kim yaptı? Allah'ını seviyorsan. Buraya kadar. Suzan bunlar ne?
Kim yaptı?
Suzan Allah'ın makyajı yapmış bak.
Bir şey söyleyeceğim. Suzan'ın saçlarını böyle vicdanına kadar uzatmışlar.
Gülşah. Bak Gülşah bak. Suzan abla bu ne Allah'ını peygamberini
Ben ne yapayım
Lerzan Hanım, ben
seviyorsun.
makyözlerimi?
açıklayayım mı?
Açıkla.
Hayır bir dakika.
Hemen söylüyorum Gülşah Hanım.
Abi niye pardon ha.
Annem normalde saçlarını atmayı seviyor ya Gülşah Hanım böyle.
Ha.
Ha.
Dedi ki önden dedi bari bir şeyler kalsın dedi, bunları atacakmış.
14. Louis gibi.
Ondan dolayı bıraktırmış.
Evet.
Yemin ediyorum ben böyle merhametine kadar uzanan bir saç şeyi ben hiç görmedim.
Böyle bir şey görmedim. Hanımlar.
Kesseydik keşke.
Vallahi niye düşük suratlarınız?
Çünkü anlatacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir
Ha öyleli yani.
Öyleli.
dakika. Naciye abla ne oldu? Hayırdır?
Çok şeyler oldu.
Ne oldu, ne oldu? Ama vallahi biz alışık değiliz. Bir de ben hiç değilim. Çünkü şen, şakrak böyle neşeli giriyorsunuz, enerji yüksek giriyorsunuz ama abi bu ne ya?
Bence ne oldu biliyor musun? Naciye cevap verecek ama bence size bir şey söyleyeyim mi? Bence dışarıyla değil, içeriyle bir problem var. İçeriden bir kaynama var. Bak Deniz gözüne bakmıyor. Deniz'in sinirleri şu anda var ya, o saçın dibine kadar diken diken. Ama ne olduğunu bence ne zaman öğrenelim? Alkışlarla Naciye ile Deniz yanıma gelsin, öyle öğrenelim. Daha güçlü bir alkış. Daha coşkulu bir alkış herhalde.
Hiçbir şey olmaz.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçekten de aranızda bir problem olduğunu sezinliyorum. Bu arada Gülşah'cığım çok güzelsin. Onu söylemeden geçemeyeceğim.
Canım benim sen de öyle. Her zamanki gibi.
Sen de şıksın.
Fişteyiz.
Bunu söylemek içimden gelmedi ama söyledim biliyorsun.
Fişteyiz.
Evet. Evet, aynı rengiz. Şimdi onların arasında bir problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü programın başında maalesef ki suratları kendi aralarında bu kadar asık değildi. Ben de merak ediyorum. Ne oldu?
Ne oldu? Şimdi bugün biliyorsunuz gelinler bize kıyafet ayarladı. Biz gelinlere kıyafet ayarladık. Deniz bu kıyafeti gösterdi zaten o ayarlarken. Ben bana aldığını düşündüm. Bana almayınca ben de onu kendine çok yakıştıracağını düşündüm. Bu kıyafeti aldım. Onun için aramızda bir tartışma çıktı.
Yani kendi aranızda ben şöyle şeyler de duyuyorum. Deniz sence performansını bu yarışmada senin kadar çok sergiliyor mu?
Yok ve artı beni çok yalnız bırakıyor. İnanılmaz, ben bu yarışmada yalnız yarışıyorum. Yemin ederim size yalnız yarışıyorum.
Biraz katılıyorum.
Deniz Fulya ile birlikte. Yani lütfen bir şey olsa gerçek söylüyorum.
Ha, böyle diyeceğini tahmin etmiştim zaten.
Yani Fulya iki gelinle yarışabilir.
Yok.
Bak ben Lerzan Hanım. Bunun ötesi berisi yok. Gerçekleri söylüyorum. Ben kendi başıma daha güçlü yarışırım. Beni kimse burada gönderemez.
Ben gideyim o zaman, sen tek başına yarış.
Sen Fulya'yla yarışacaksan lütfen oraya geç. Bak gerçekten söylüyorum. Fulya iki gelinle yarışabilir.
Alisa ben karışmıyorum artık, sen konuş Alisa.
Ben de tek başıma sizinle yarışırım.
Ne yapsın? Çenemi yarıştırsın burada ya sürekli.
Hiç sıkıntı yok. Efendim?
Çenemi yarıştırsın sizin gibi.
<clears throat> Ha, siz yarıştırmıyorsunuz ya.
Ya siz kavga ediyorsunuz, o da mı kavga etsin?
Sadece gelinleri yanınıza çekmeye çalışıyorsunuz.
Bu kadar üstüne gelmeyin yani, yeter.
Kimin? Kimin pardon üstüne sen kayınvalidenden kafanı çıkartamıyorsun.
Siz Deniz'in üstüne sürekli geliyorsunuz ama. Ne güzel işte.
Anladın mı? Sesini, ağzını açamıyorsun böyle.
Ne güzel işte.
Yan tarafa geçemiyorsun.
He?
Kayınvaliden sana bir baktı mı olay bitiyor zaten. Ben Deniz, Deniz, Deniz kendimi öldürsem iş yok.
Tamam. Ben ona açmıyorum ağzını. Ben burada herkese açabilirim. Ona açmam.
Niye?
Aferin işte, seni takdir ediyorum.
Kusura bakmayın.
Ne mutlu sana.
Kusura bakmayın yani.
Ben senin gibi inşallah ikinci oğlum var. İnşallah Allah'ım bana senin gibi bir gelin nasip eder. Senin karakterinde bir gelin nasip eder.
Bu kadar mı Deniz'den şey? Ya şu an bu demen ne biliyor musun?
Deniz böyle davranırsa böyle olacak.
Deniz'den bıktım, soğudum, nefret ettim. Şu an bu.
Deniz'in huyundan bıktım. Ben Deniz'i Deniz'den bıkmadım. Deniz huyundan bıktırdı. Beni yalnız bırakmasından
Abi benle ne ilgisi var
Vallahi ben de senin
bıktırdı.
Naciye? Benimle ne
huylarından bıktım. Yani benden
Aha.
ilgisi var?
daha iyisini bulabiliyorsan ben gideyim o zaman.
Ben de senin oylarından bıktım
Evet
Evet, evet, evet.
dedi.
bıktım yani. Ya.
Ben de bıktım. Gerçekten bıktım yani. Artık bu bıktım ya. Böyle bir şey yok.
Sen niye bıktın?
Sen ne dedin? Lerzan Hanım ayağı, bak ben 2 gün hasta oldum. Bana arayan soran beni olmadı. Kadının ayağı mı kırılmış, çatlamış mı haberim yok. Dedim ya yönetmenime de şeyi getirin, ne o?
Röntgen.
Ha, röntgeni getirin öyle inanacağım.
Röntgen ha.
Çıkardı pabuçlarını verdi kadının ayağına. Delirdim zaten. Daha sabah geldiğimde delirdim.
Doğru mu Deniz?
Evet çünkü aynı ayak numarasındayız.
Anan kaynanan da hasta oldum, umurunda olmuyor.
Nasıl umurumda olmuyor?
Pes.
Çorbalar yapıyorum, ilaçlar getiriyorum. Daha ne
Pes.
Burada ben bu hafta nasıldım?
yapabilirim yani?
Bir kere ben evi söylemiyorum.
Bu kadar kıskançlık olmaz.
Evde yarışmıyoruz şu an, tamam mı?
Bu kadar olmaz.
Burada yarışıyorum.
Bu kadar kıskançlık olmaz.
Bir yerden vurmaya çalışıyor.
Yani ayağım kırık, serçe parmağım.
Kıskançlık değil ya. Niye? Senin gelinin senden niye ayırmıyor? Pardon bana söyle, senin gelinin senden niye ayırmıyor?
Serçe parmağım kırılmış.
Ayırsana.
İnsanlık bitireyim hayatım.
Sen kız gözünü açamıyor be senden.
İnsanlık yapmış, ayakkabısını vermiş. Yani sen onu...
Ona mı kalmış sana ayakkabı vermek?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Koskoca program sana ayakkabı bulamadı da Deniz ayağından pabucu çıkardı sana verdi.
Kral tahtında otursan sen, kralın tahtında otursan sen, benim masamda tabure vermem sana.
Efendim? Hadi oradan be.
Bu kadar net.
Hadi anca gelin sana ayağındaki pabucu verir. Ben zaten bir şey vermem.
İnsanlık yaptı. Ne yaptı ki? Kötü bir şey yapmadı ki.
Beni çıldırtmayın bak.
Aferin kızım. Aferin benim gelinim.
Gerçekten başka şeylere de sinirliyim. Beni, vallahi bir şey sorma bana. Bak bugün olsun bitsin bana. Gerçekten bir şey sorma. Yani ben burada oynamıyorum milletin.
Benim ne suçum var? Ben ne yaptım?
Lezzat, biraz uzak durur musun?
Bir şey diyeceğim.
Aşkım, aman aşkım.
Biraz uzak.
Bence Deniz'e taktı.
Gerçekten şu an çok büyük risk
Gülşah.
Ya Deniz.
altındasın.
Bir şey sorma bak.
Özür dilerim.
Kız Naciye.
Yani. Vallahi bana bir şey sorma.
Deniz, benle ilgisi var mı Allah aşkına
Gerçekten oturayım oraya bir de
Ne
ya?
versinler gideyim ya.
yaptı? O ne yapsın?
Benle ilgisi yok ki olayın.
Ama bak Naciye abla bak ağlıyor ama çok üstüne gidiyorsun
Gerçekten ya, yok ya.
Ağlıyor.
ya.
Yok ya, yok.
Naciye ablacığım, Naciye abla
Ben çok yoruldum ya.
Ben bıktım bunun iftirasından
Gerçekten çok yoruldum.
seni şu an ilk defa
artık.
Haklısındır ama
haklı bulmuyorum. Unutma ki bak çok büyük laflar konuşuyorsun. Gelen gideni arasın.
Çok yoruldum ya.
İnşallah ikinci olun falan filan diyorsun ya.
Vallahi yoruldum ya.
Deme öyle.
Yalnız kal bak bu yarışma biz ikimiz geldik.
En ağır şeyler söylüyor.
Ben onun için geldim buraya. Onun için burada yarışıyorum. Gerçekten o mutlu olsun diye bak altın maltın da umurumda değil. Herkes bunu duysun. Maddiyata hiç önem vermiyorum ben.
Bence Naciye teyze Deniz'i çok seviyor, paylaşmak istemiyor.
O mutlu olsun diye geldim. Yanımda mı peki? Sana soruyorum.
Ya
Deniz benim yanımda mı?
Yanında oluyor ama niye öyle?
Ama
hepsinin yanında zaten.
Huriye abla sen de arkadan başka yüzüne başka deme.
Naciye.
Aa!
Allah'tan biri var.
Huriye arkadan başka mı?
Allah aşkına ya.
Ne diyor Huriye?
Ya Allah aşkına lütfen bak bu kızın yanında böyle bir şey demeyin, tamam mı?
yok. Naciye teyze.
Anlamıyor beni. Siz de böyle deyince hiç anlamıyor.
Bugün değil ama. Bugün değil.
Ama en çok anı biz izlersek tamam konuşabilirsiniz böyle.
Ne demek bugün değil ne demek?
Ama en çok siz izliyorsunuz anı.
Bugün değil niye?
Eski konularında haklı olabilir ama bugün vallahi Deniz'in suçu yok ya.
Peki Deniz niye ağlıyorsun aşkım?
Peki ben bir şey soracağım.
Bu kadar üstüne gidilmez ya bir insanın.
Deniz'in verdiği ayakkabı yarışma ayakkabısı mı?
Hayır,
Yok hayır.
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 Hayır değilmiş.
Hayır.
Arada vermiş.
Kendi ayakkabısı.
Arada.
Gündüz buraya geliyoruz ya, yani ayağımda onun zaten ayak numaralarımız birbirine aynı.
Ha.
Bir baktım herkes 36-38 giyiyor. Kadınla 40 numara giyen bir ben varım. Ben de çıkardım verdim, ayağı kırık.
Ben 39 giyiyorum.
Ya vermem suç oldu. Daha sonrasında elbiseyi dedim ki ona, bu elbise olay oldu bizim kızlar arasında.
Neden olduğunu anlat jüriye.
Şimdi ben iki tane elbise seçtim. Ay çok sinirlerim bozuldu, konuşmak istemiyorum.
Gerçekten bu kadar gidilmez bir insan üstüne.
Sen anlat Naciye.
Yok.
Ben anlatacağım o zaman.
Anlatacağım değil.
Ay yazık ya.
Gerçekten.
Ekipten biri de vardı masamızda.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Sen anlat Fulya.
Ya Deniz bizim yanımıza oturmadı. Biz Deniz yanına oturduk. Ben oturdum. Ben Deniz'le oturuyordum. Sonra annem benim yanıma oturdu. Orada ekipten birisi oturuyordu zaten. Yer kalmadı. Naciye abla yan tarafa oturdu. Yan masaya oturdu. Bu kadar. Burada bir şey yok ki.
Fakat asıl konunun başlangıcını ben söylemek istiyorum size.